Hayatım hadi uyan. Uyandım hayatım ya, ne oldu? Hadi kalk, bugün kızımızı okula götüreceğiz. Ha, çantası nerede hemen kızımızın? Ben çantasını alayım şöyle. Sen de mutfakta onun sütünü hazırla. Ben çantasını alayım şöyle kızımın. Ee, ben bunlarla gideceğim. Tamam, ben de, ben de başka giyerim o zaman. Şöyle. Sen telefonu falan al. Ay yeni biri arıyor, ben konuşayım. Bunlarla gideceğim. Tamam, ben de, ben de başka giyerim o zaman. Şöyle. Sen telefonu falan al. Ay yeni biri arıyor, ben konuşayım. Sen de kızımızın çantasını hazırla. Tamam. Kızım. Hadi uyan. Of baba ya, ne oldu? Hadi kızım çantanı hazırlayalım ve sen üzerine giyin güzelce. Ne? Bugün okula gideceksin ya kızım. Aa doğru. Bugün okula gideceğim. Çok heyecanlıyım. Bunu giyeceğim. Bunu bırakayım. Şöyle. Hı. Baba şimdi ben çantamı alacağım. Hangi defterimi koysam? Bunu alayım. Ee, şimdi makasımı falan almama gerek yok. Aa, hmm, hangi kalemliğimi alsam? E ben bunu komple alacağım baba. Tamam kızım, sütünü de annen hazırlıyor şimdi. Biz içeri geçelim. Şöyle. Oturalım şurada kızım. Hı. Ay tamam, görüşürüz Queen'cim, görüşürüz. Ay Queen'cim uyan. Görüşürüz Elif'cim, görüşürüz. Kim aradı hayatım? Ee, şey aradı ya, Elif aradı. Da ne zaman geliyorsunuz dedi okula. Ben dedim ki geleceğiz birazdan dedim. Sütünü de hazırladım bu arada. Oraya e, ısınsın diye güneşin oraya koydum. Tamam kızım, şimdi sen bunu eline al. Kızım okulda kantinden bir şey alsın, tamam mı? Biz sana şimdi para vereceğiz. Biz sana şimdi para vereceğiz, tamam mı kızım? Bunu al, tamam mı? Parayla şey yaparsın. Hatta ben e, sen kantinden bir şey alırsın çünkü kantinde şey e, her şey. Yani sen para götürmeye gerek yok zaten, biz her şeyi öderiz kızım. Karttan. Babamın hesabını sen söylersin benim hesabımı. Şöyle cüzdanı. Şöyle şöyle koyayım. Heh. Hadi şimdi gidelim artık. Tamam gidelim.
Ay sonunda geldik ya. Hadi kızım geçelim artık içeri. Şu, ay bandanam çıktı. Hadi geçelim. Hadi ben geçtim, siz de gelin. Tamam geliyoruz. Öğretmen nerede? Heh. Merhabalar, ben öğretmeniyim. Hmm, merhabalar. Ee, biz yeni yazdırdık da acaba... Hmm, e, Elif öğretmen olmalısınız acaba, doğru mu? Evet, ben Elif öğretmenim. Hmm, o zaman çantasını nereye bırakıyoruz? Şuraya bırakın hemen. Tamam. Hadi kızım sen şöyle otur bakalım. Sen şöyle otur kızım. Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz. Öğretmenim arkadaşlarım ne zaman gelecek? Onlar da birazdan gelirler. Tamam mı Purdas'cığım? Ay Purda. Tamam mı Elif'ciğim? Tamamdır öğretmenim. Of azıcık beni beklesene ya. Öf tamam bekliyorum. Ay şimdi arkadaşların gelecek galiba. Aa bekle beni. Öf kızıyorum sana ama. Küseceğim yoksa. İyi tamam hadi geçelim. Aa. Oo. Aa, öğretmenim. Oo, inanamıyorum. Sen de kimsin böyle? Ee, ben Elif Sinem. Ay. Ben e, Elif Su. Aa, memnun olduk. Ay çocuklar derse geçelim bakalım. Şöyle ben hemen alayım elime. Evet, bugün size çocuklar alfabeyi öğreteceğim. Şimdi hepinize bir tane söyleyeceğim. Aa, zil çaldı. Neyse. Yes.
Zil çaldım. Neyse arkadaşlar. Ben kantine gidiyorum. Ben gelirim ben birazdan. Zaten bu son ders. Şöyle ben kantine gittim. Kantin herhalde burasıydı. Evet burası. Merhaba, ben bir tane çilekli süt. Merhabalar. Ben bir tane hmm, şey alabilir miyim acaba? Çilekli süt ve e, e, şey, şunlardan mavi olanını alayım. Tamamdır küçük kız. Al bakalım bu mavi donatın. Aa, donatım yere düştü. Öbürünü alayım o zaman. Hı, çilekli sütünü de al. Çilekli mi istiyordun? Evet. Çilekli istiyorum. Hı. Tamamdır küçük kız, para üstü. Şey, babamın hesabını size söyleyeyim olur mu? Olur. Babamın hesabını söylüyorum. Ee, Ayhan Taşkın sıfır beş dört üç yirmi dört yirmi sekiz. Tamamdır küçük kız, ben yaptım. Ben çıkıp gidebilirim.